Şanlıurfa İl Göç İdaresi Müdürlüğü'nün camları kırıldı. İlk yapılan açıklamada sistem arızası nedeniyle Suriyeli sığınmacılarla memurlar arasında bir tartışma çıktığı açıklandı. Daha sonra yayımlanan bir videoda ise göç idaresinden baygın bir kadının dışarı çıkarıldığı görülüyor. Camların kırılmasından önce bir kadının darp edildiği öne sürüldü. Yaşananların ardından 15 kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Göç İdaresi'nin camları kırıldı. Saldırıyı Suriyelilerin yaptığı belirtildi. Önce tartışmanın bir sistem arızası yüzünden yaşandığı açıklandı. Ancak daha sonra yayımlanan görüntülerde bir kadının baygın halde İl Göç İdaresi binasından çıkarıldığı görüldü. T24'ten Candan Yıldız'ın haberine göre 100 ila 200 bin Suriyeli'ye adres tahkikatında beyan edilen adreslerde bulunmadıkları için bir mesaj gönderildi. Sığınmacılara geçici koruma kayıtlarının iptal edildiği belirtildi. Kayıtlı oldukları İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gidip adres bilgilerini güncellemeleri istendi. Bu yüzden birçok sığınmacı kayıtlı olduğu Göç İdaresi'nin yolunu tuttu. İddiaya göre Göç İdaresi'ne giden Suriyeli bir kadın randevusuna rağmen bekletilmesine tepki gösterdi. Oradaki bir memur ile arasında tartışma çıktı. Memurun kadını iterek yere düşürdüğü öne sürüldü. Görüntülerde kalabalığın siyah çarşaflı bir kadını göç idaresinin dışına taşıdığı görülüyor. O sırada bazı kişiler göç idaresinin camlarını kırıyor. Kalabalıktan bir grup da saldırganlara müdahale ediyor. Yaşananların ardından 15 kişi gözaltına alındı.
Görüntüler bunlar. Bu görüntülere artık maalesef alıştık. Bunlar artık sokakta birbirleriyle de kavga ediyorlar. Bildiğiniz gibi bu geçen hafta, dün de söyledim sanıyorum. Böyle gruplar halinde birbirlerine taş, sopa, sallama, satır ne bulurlarsa giriyorlar birbirlerine. Şimdi Göç İdaresi Başkanlığı'na bu soru sorulur mu sorulmaz mı? İçişleri Bakanı adres gösteriyor. Nüfus İdaresi'ne bakacaksın diye. Şimdi Göç İdaresi, İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı önümde internet sayfası açık, yani kendi sayfası açık. Bakın Merkez Teşkilatı, sadece Merkez Teşkilatı nasıl örgütlenmiş? Yabancılar Genel Müdürlüğü, Uluslararası Koruma Genel Müdürlüğü, Düzensiz Göçle Mücadele ve Sınır Dışı İşleri Genel Müdürlüğü, Uyum ve İletişim Genel Müdürlüğü, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Dış İlişkiler Daire Başkanlığı ve Hukuk Müşavirliği. Yani 7 ana birim üzerine teşkilatlar yok. Yani teşkilatlar yok bunlar. Her ilde bir tane göç idaresi var bir kere. Şimdi sadece merkeze baktığınızda 7 temel ayağı olan bir koca örgütten bahsediyoruz.
Buraya sormayacaksınız. Bu göç eden insanların tüm dertleriyle, sorunlarıyla ne yapılacaksa onlarla ilgilenen bu göç idaresi. Nereye soracaksınız? Nüfus işleri ne soracaksınız? Yani bu olacak şey mi şimdi? Yani efendim vatandaşlık oradan veriliyor, onun için oraya sor. Her ikisi de kaldı ki her ikisi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı. O zaman İçişleri Bakanı, orası da size bağlı, burası da size bağlı nihayetinde. Siz cevaplayın. Ki bu soruların gerçek muhatabı zaten İçişleri Bakanı'nın kendisidir. Ama o hala nüfus idaresi diyor. Neyse. Böyle bir vaziyet var ortada. Kaldı ki o teşkilat, yani Göç İdaresi Başkanlığı'nın görevini, misyonunu, vizyonunu, o hakkımızda yazılan kısmını detaylı olarak incelerseniz zaten bunun doğrudan muhatabının kim olduğu çok net bir biçimde ortaya çıkar değerli izleyenler. Çıkıyor da zaten. <laughs> Yani <laughs> akıl alır gibi değil, hakikaten değil.